Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Dünyanın neresine giderseniz gidin milyonlarca taraftarla karşılaşırsınız ki Beşiktaş'a gönül verenlerin zaten ucu bucağı belli değil arkadaşlar. Dediğim gibi her kareye bir Beşiktaşlı düşüyor. Evet, bu önemli hatırlatmayı bizler için önemli olan ama sizler için küçük olan hatırlatmayı yaptıktan sonra direkt videomuza gireceğiz. Beşiktaş'ın gündemi dop dolu, bunu belirteyim. Siyah beyazların şimdiden kollarını sıvadığı çalışmalar var ve bakın ne tür gelişmeler var. Santos ondan vazgeçemiyor. Beşiktaş Başkanı Hasan Arat gemileri o transfer için yaktı ve ötesinde iki hafta sonra karşılaşacak oldu. Yani iki maç sonra karşılaşacak oldu. Ezeli rakibi Galatasaray karşılaşması öncesi Beşiktaş'ı bekleyen tehlike nedir ve bunun ötesinde sert eleştirileri hak eden bir Santos var mı? Tüm bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Ben de kalın yani, onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi Beşiktaş bu sezon ilk adımlarını attığı yaz transfer döneminin sezon sonu itibariyle tadilatını büyütecek. Yani çok transfer yapacak, bunu belirteyim. Beşiktaş kaynaklarım oldukça sağlamdır. Edindiğim bazı bilgiler var ama bir bilgi var ki onu tam teyit ettiremedim. Yani olursa, bakın olursa yer gök inler. Bundan söz edebiliriz. Ama olması da oldukça güç. Şimdi ona da geleceğim. Videomda biraz uzayacak, affınıza sığınacağım. Şimdi bakıp da uzunluğuna izlemekten sakın vazgeçmeyin. Konyaspor karşılaşmasıyla başlayalım arkadaşlar. Karşılaşmanın ilk yarısı oyunda olmayan Beşiktaş ikinci yarıda oyun ağırlığını koyarak sahadan iki sıfır gibi bir skorla galip ayrıldı. Şimdi maçı izlerken haberde yaptığımızdan dolayı notlar alıyordum. O notlardan okuyorum. Hani yetmişten sonra maçı çeviren Beşiktaş vardı ya o günkü kadrosuyla, sanki o yolda ilerliyormuş gibi geldi bana. Teknik direktör Santos Beşiktaş kontratak oynayacak takım değildir dese de oynattı. Maç sonrası bazı futbol adamlarının Santos'a sistemsel eleştirileri oldu ve sert oldu. Onlara göre Beşiktaş bir kartal gibi oynamadı, uçamadı. Şimdi bu konuya katılmadığımı da belirteceğim. Neden mi? Bir Santos geldiğindeki Beşiktaş'ı düşünelim. Yani yerlerde sürünüyordu. İki, takım mental ve sportif açıdan çökmüş, ayakta duracak hali yoktu ki gelmeden evvel. üç. Transferler henüz yeni geldi ve El Musrati daha ilk maçını oynadı. dört. Beşiktaş'ın sakatlığı ve kadro dışları vardı. Sakatları ve kadro dışları. beş. Buhrandan çıkmak üzere olan Kartal tam anlamıyla saldırsaydı Fenerbahçe'nin Alanyaspor karşısında yediği goller gibi kalesinde goller görebilirdi. Ve altı. Beşiktaş'ın rakibi yeni transferler yapmış olan teknik direktörünü değişmiş ve kümede kalma mücadelesi veren bir ekip. Yani bunu hafife aldılar. Baktığın zaman Beşiktaş son haftalarda gol yemiyor. Önce bir hoca geldiği zaman kadroda Değişkenliğe giderken bu değişimin ilk adımlarını çok gol yiyen bir takım için söylüyorum. Kalesini gole kapatmakla başlar. Ondan sonra yeni gelenler, iyileşip de dönenler, affedilenler olduğu müddetçe orta sahasını ve forvetini güçlendirdiği zaman ki şu anda Beşiktaş tam oturmuş değil. Ve bu anlamda daha farklı sistemle sahaya çıkar. Bana kalırsa Beşiktaş sağlam oynadı ve goller attı. Şimdi Konyaspor karşısında Konyaspor'un uygulayacak olduğu uygulamayı düşündük. İşte o sistemi uyguladı. Yani rakibi kendi silahıyla beraber devirdi. Şimdi bu tür takımlar genelde rakiplerin üzerine gelmesini beklerler. Ya bu tür derbilerde öyle oynarlar. Geldikten sonra kontratakta hızlı hücum şansıyla birlikte rakip kaleyi yoklarlar. Ama Beşiktaş öyle yapmadı. Rakibini üzerine çekerek, yorarak ikinci yarıda peslerini çıkararak gollerini attı. Ve tabii ki Semih Kılıçsoy, hemen her videomuzda yer veriyoruz. O atmaya devam ediyor. Biz yer verdikçe hoşumuza gidiyor, yorulmuyoruz. Fakat Semih Kılıçsoy ile ilgili şunu belirteyim. Aklıma bir anda Fenerbahçe'nin eski golcüsü Semih geldi. Hani ona nöbetçi golcü diyorlardı ya. Şimdi Semih Kılıçsoy da umarım Beşiktaş'ın nöbetçi golcüsü olarak kalmaz. Yani rakam böyle hep abartılı olur diyeceksiniz ama Beşiktaş Başkanı'nın onunla ilgili biçmiş olduğu değer şu anda elli milyon avro ki bu rakam ona verecek bir takımın olacağını da pek düşünmüyorum. Bunu da belirteyim. Ama tabii ki böyle rakamlar konuşulur. Sonra aşağı gelir ama toparlanmak isteyen Beşiktaş bana kalırsa bir sezon daha Semih'i elinde tutmalı. Ve gelelim iç transfere. Malum Santos, Umut Meraş ve Ante Rebic'i kafasından sildi. Ama anlamadığım bir şey var. Neden Ghezzal'ı silmiyor? Ghezzal'la ilgili tereddütlerim var. Çünkü yirmi maç ve her maçta kırk beş dakikadan fazla oynadığı takdirde otomatik olarak sözleşmesi bir yıl daha uzuyor ve senelik üç milyon avro gibi bir rakam kazanıyor ve Santos onu oynatıyor. İşin doğrusu bunu sormak istiyorum. Bunu Beşiktaşlı arkadaşlarıma kısa zamanda soracağım arkadaşlar. Henüz daha sormadım. Fakat oyuncunun oynaması beni endişelendiriyor. Yani ona güvenerek yol alınmaz. Bunu belirteyim. Zırpı sakatlanan bir futbolcu. Nükseden sakatlığı var ve hala onda ısrar ediyorlar. Beşiktaş El Musrati'yi aldı. Oturduktan sonra bunu konuşacağız. Bir de Beşiktaş'ın yeni kadrosu var dedik. Geri dönenler var dedik. El Musrati daha ilk maçını oynadı. Umarım geldiği gibi formda oynar ve bu isimden mutlu kalacağınızı düşünüyorum. Tabii geldiği yerde oynadığı gibi oynarsa. Ve vazgeçemediği isim Necip oldu arkadaşlar. Necip Uysal. Hani dördüncü teknik direktör ki gelen hiçbir teknik direktör görev adamı diyerek Necip'ten vazgeçemiyor. Yani taraftarların görmediği bir şeyleri görüyor olsalar gerek. Şimdi sormuşlar hocaya neden Varol varken bu transfer yapıldı, Necip'i oynattınız diye. O daha formdaydı, daha iyiydi. Onu oynatma gereği duydum dedi. Yani Varol transferi yapılmış hala Necip'te ve Necip de iyi bir karşılaşma çıkardı. Bunu da belirteyim. Ama tabii ki bu transfer neden yapıldı diye adama sorarlar.
Şimdi Ante Rebic demişken bu bilgi, bir bilgi daha vereyim. Beşiktaş'a bonservis elinde gelmişti. Milan patentli olduğu için kendisi yıllık her şey dahil paket halinde iki buçuk milyon avro kazanıyor Kara Kartal'dan. Ama performansıyla pişman etti. Şimdi bu konuyu bir yere bağlayacağım. Bakın nereye bağlayacağım. Kartal iç transferde iki yerli isimle anlaşamıyor. Niye anlaşamıyor ve kim bunlar? Biri Salih Uçan, diğeri de Cenk Tosun. Cenk Tosun yedi hafta üzerine gol attı. Ama Salih Uçan'ı isteyen bir teknik direktör var. Anlaşabilirsiniz, onunla anlaşın diyor. Önceliğimiz o olsun. Anlaşamadığınız takdirde onlar da gidebilir. Yani ikisi bir de gidebilir diyor. Hani Cenk Tosun için şartları zorlamanıza gerek yok. Sizin verdiğiniz rakama razı gelmiyorsa ki arada yüzde yüzlük bir pay var arkadaşlar. Tam bir buçuk milyon avro Türk lirasında, yani istediği Türk lirasını çevirdiğimiz takdirde böyle bir rakamla karşılaşıyor ve gönderebilirsiniz diyor. Cenk de yakın çevresinde yapmış olduğu konuşmalarda Amerika'dan teklif var, değerlendiririm gibi gibi cümleler kuruyor. Tabii ki burada Beşiktaş'ta fedakarlık yapmalı diye düşünsek de Beşiktaş asıl fedakarlığı Cenk'ten bekliyor. Şimdi piyasalarda siz Ghezzal'a üç milyon avro veriyorsunuz. bir buçuk milyon avro Cenk Tosun'a vermiyorsunuz. Bu da tartışılır bir konu. Ve Aboubakar geri döndü. Tam iki buçuk ay oldu ve formayı sırtına geçirdi. İlk günkü gibi kaldığı yerden devam edecek mi sorusu da geliyor. İyi bir Aboubakar'ı herkes bekliyor. Herkes umutla istiyor ve gelecek sezon takım mihenk taşlarından biri olsun arzu ediyorlar. En başta bir cümle kurmuştum. Hani Beşiktaş'ı beni bir anda geçen sezona götürdü. Orada kim vardı? E, maçı çeviren iki isim vardı. Biri Redmond, diğeri de Aboubakar. Bu ikili gibi bir ikili. Yani Beşiktaş'ın yeni transferi Muçi'nin zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Biraz da yatırımlık bir transfer olduğunu söyleyebilirim. Hani önemli bir futbolcu ama hani Redmond da geldiğinde hemen cuk diye oturmamıştı. Haftalar sonra özellikle ligin ikinci yarısında mükemmel bir performans sergilemişti. Böyle olması halinde eski günlerin geri dönüşü yakın olacağını söyleyebilirim. Bakın Portekiz medyası neyi paylaştı? Buna ben şaşırdım. Sizler de şaşıracağınız diye düşünüyorum. Fenerbahçe'nin futbolcusu, daha doğrusu kiralık olarak göndermiş olduğu futbolcu Portekizli bir ismi paylaştı. Crespo merkez orta saha on numara oynuyor ve Beşiktaş'la görüşme halinde olduğunu servis ettiler. Önce mantığa ters geliyor. Sonra bakıyorsunuz bir tarafta Crespo, diğer tarafta Santos. Yani iki tane Portekizli. Olur mu olur ama dediğim gibi Crespo satın alma opsiyonuyla satılmış olan bir futbolcu. Nasıl olacak bunu da görmek lazım. Portekizlerin böyle ciddi bir iddiası var. Fransızlar bir ismi. Bakın Fransızlar ısrarla Yusuf Yazıcı'yı duyuruyor ve diyor ki Yusuf Yazıcı sezon sonu üç İstanbul ekibinden birine gidecek. Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe talip. Tabi burada Beşiktaş bastırır da hani şu anda edindiğim bilgilere göre Fenerbahçe daha ciddi bir rakam teklif etmiş. Oyuncunun aklını çelerse ki onun da eşi bir oyuncu olduğundan dolayı eşi dedim, müstakbel eşi.
O da İstanbul'a geri dönüşe sıcak bakıyor. Çünkü oyuncunun bonservisi elinde olacak. Hani şartlar gereği eskisi gibi Trabzonspor'a bir bedel ödemeden gerçekleşecek olan transfer olacak. Şimdi yerli hamlelerde bir aylık kıymet. Çünkü gelecek sezon değişmediği takdirde on iki yerli kuralı geçerli olacağından ötürü Beşiktaş'ın bu gibi yerli hamlelerini yapması gayet doğal ki çok da formda bir sezon geçiriyor. otuz karşılaşma, on gol, dört asistle oynayan, pardon düzeltiyorum, altı asistle oynayan Yusuf Yazıcı'dan bahsediyoruz. Ve bu transfer için üç İstanbul, yani üç büyük ekipte saldırıyor ve Beşiktaş'ın da bu takımlardan biri olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.